Şu anda sahibi Bay Sreten Rajkovic ile konuşurken Novi Sad'daki yeni Bella Lada restoranın güzel ortamındayız. Kendisi ilk multifokal mercek implantasyonlu hastalardandır. Bu yenilik implant edilebilir multifokal merceklerin yerleştirilmesi Belgrad Özel Sveti Vid Hastanesi tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu mercekler hem yakın hem de uzak görüş için kullanılmaktadırlar. Teşhise bağlı olarak mercekler her hasta için bireysel olarak yapılmaktadır. Bu mercekler Amerika'dan sipariş edilmektedir. Sveti Vid Hastanesi'ni nereden bulduğunuzu anlatabilir misiniz? Sveti Vid'i doktor, oftalmolojist olan ve ailelerini hastaneye götürmüş olan müşterilerimden duydum. Ne zaman ameliyat oldunuz ve ameliyat ne kadar sürdü? Bir ay kadar önce ameliyat oldum. Aslında Sveti Vid'i de bir ay önce duydum ve 2 hafta önce ameliyat oldum. Gözlükleri unuttum bile. Tamamen farklı hissediyorum. İki gözünüzden de ameliyat oldunuz mu yoksa yalnızca birinden mi? Ameliyat ne kadar sürdü? İki gözümden de ameliyat oldum ve ameliyat yaklaşık 10 dakika sürdü. Hastaneye girmem ve çıkmam tüm süreç 2 saat sürdü. Ameliyat lokal mi yoksa genel anesteziyle mi yapıldı? Lokal anesteziyle, acısız. Doktorlar çok becerikliydiler. İşlerini çok yüksek bir seviyede yapan tüm personel gibi. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Kendimi yeni bir insan gibi hissediyorum. Gözlüklerimi tamamen unuttum ve gözlük takan kişiler gördüğümde çok tuhaf geliyor.